Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz yerel saat hesapları. Güneşin doğuş ve batış saati, enlem ve boylam nasıl bulunur? Konularımız bunlar. Şeklimize baktığımız zaman güneş sabahleyin doğduğundan itibaren hareket eder. Dünyamızın günlük hareketine bağlı olarak en son güneş tepe noktaya gelir. Ufukta en üst gelmiş olduğu tepe noktaya gelir ve bu tepe nokta saat 12'dir. İşte buna göre düzenlenen saate biz yerel saat diyoruz. Toplam 360 tane meridyen olduğu için her bir meridyen güneşi tam karşısında görecektir ve tepe noktaya gelecektir. Bu tepe nokta saat 12'dir. Bu tepe noktaya göre oluşturulan saat yerel saattir. Saat 12'den sonra güneş hareketine devam eder ve en son güneş ışınları daha iyi açıyla gelmek suretiyle akşam vakti kaybolur. Bu tür hesaplamaları yapabilmek için bazı temel özellikler vardır yerel saatlerle ilgili. Bunları şöyle açıklarız. Bir, yerel saat farkı ortaya çıkar. Diyeceğiz ki bu yerel saat farkının ortaya çıkmasında etkili olan faktör nedir dediğimiz zaman dünyamızın günlük hareketidir. Yani kendi ekseni etrafındaki hareketidir. Bu kendi ekseni etrafındaki hareketini 24 saatte tamamlar. Biz buna bir gün deriz. Bölgeler arasında, şehirler arasında yerel saat farklılıkları karşımıza çıkar. 2. Doğuda yerel saat ileridir, batıda geridir. Bunun da sebebi dünyamızın batıdan doğuya doğru hareketidir. Dünyamızın batıdan doğuya doğru dönmesidir. Dünyamızın tam tersi bir hareketi söz konusu olmuş olsaydı, doğudan batıya doğru dönmüş olsaydı, her zaman batıda saatler ileri, doğuda saatler geri olacaktı. Sonuç itibarıyla İzmir'le Van'ı karşılaştırdığımız zaman Van'da yerel saat ileridir, İzmir'de yerel saat geridir.
3. Güneş doğuda erken doğar, erken batar. Batıda geç doğar, geç batar. Neden doğuda güneş erken doğar, erken batar dediğimiz zaman ise yine dünyamızın günlük hareketi, yine dünyamızın batıdan doğuya doğru hareketidir. Bir dördüncü nokta, her bir meridyen arası 4 dakikadır. Bu 4 dakika nereden gelmiştir? Niye 2 dakika değildir? Niye 5 dakika değildir? Neden 4 dakikadır? Onun açıklaması da şu şekilde yaparız. Dünyamızın günlük hareketi 24 saatte tamamlar. Biz buna bir gün deriz. 24 saat. Ve toplamda 1 saat 60 dakika olduğu için 60 çarpı o da eşittir toplamda 1440 dakika eder. 360 meridyen olduğuna göre 1440'ı 360'a böldüğümüz zaman her bir meridyen arası 4 dakikadır. Bu sabittir. Ekvatorda da iki meridyen arası 4 dakikadır. Kutuplara doğru giderken de iki meridyen arası 4 dakikadır. Doğuya giderken de iki meridyen arası 4 dakikadır. Batıya giderken de iki meridyen arası 4 dakikadır. Sabit sayıdır, değişmez. Bir beşinci nokta, aynı meridyen üzerindeki bütün noktalarda yerel saat aynıdır. Şekle baktığımız zaman A ve B noktalarına baktığımız zaman A ve B noktaları güneşi tam karşıda gördükleri için yerel saatleri aynıdır bunların. Ancak C noktasında yerel saat farklılık gösterir. C noktası yerel saat ileridir. Bir diğer önemli özellik, güneşin doğuş ve batış saatleri farklıdır. Evet, yerel saatleri aynı olabilir ama güneşin doğuş ve batış saatleri farklıdır. A noktasında, B noktasında farklıdır. Yalnız istisna bir durum vardır. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ekinoks tarihleridir. 12 saat gece ve 12 saat gündüz olduğu için güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır. Güneşin doğuş ve batış saatlerinin farklı olmasını sağlayan dünyamızın 23 derece 27 dakika eksen eğikliği bunu sağlar. 23 derece 27 dakika eksen eğikliği güneşin doğuş ve batış saatlerinin farklı olmasında etkilidir. Yine diğer bir özellik, toplam 1 saatte 15 meridyen geçer.
Her bir meridyen arası 4 dakika olduğu için bir saatte 15 meridyen geçer. Konuyu şöyle değerlendirdiğimiz zaman her bir meridyen güneşi tam ufukta tepe noktada görür. Görmüş olduğu tepe nokta saat 12'dir. Buna göre oluşturulan saate de biz yerel saat deriz. Herhangi bir noktanın yerel saatini bulabilmemiz için bilinmesi gereken temel noktalar var. Bu temel noktalardan bir tanesi iki nokta arasındaki meridyen farkı bulunur. Öncelikli olarak iki nokta arasındaki meridyen farkı bulunur. Daha sonra bulmuş olduğumuz meridyen farkı 4 dakika ile çarpılır. Neden 4 dakika ile çarpılır dediğimiz zaman daha önceki konularımızda görmüştük. İki meridyen arası zaman farkı 4 dakikadır ve böylece iki nokta arasındaki zaman farkını bulmuş oluruz. Bulunan zaman farkı sorulan nokta daha doğuda ise toplanır, batıda ise çıkarılır. Doğuda saatler ileridir, batıda ise saatler geridir. Bu tür problemlerde iki coğrafi noktanın birbirine göre hangisinin daha doğuda, hangisinin daha batıda olduğunu bilmek önem arz etmektedir. Bu bahsetmiş olduğumuz üç temel noktayı bir şekil üzerinde örneklendirelim. Yine buna benzer sorularda her zaman bir zaman kaybı gibi gözükse başlangıç aşamasında ama hatayı en az seviyeye indirebileceğimiz için bir şekil çizmek her zaman önemlidir. Konuyu anlayabileceğimiz şekilde. Bir artı çizdiğimiz zaman bu üç temel noktayı bu şekil üzerinde örneklendirelim şimdi. 0 başlangıç meridyeni. Başlangıç meridyeninin sağ kısmı doğu meridyenlerini, sol kısmı ise batı meridyenlerini ifade eder. Toplam daha önceki konularımızda görmüştük. 360 tane meridyen vardı. Sıralama sıfırın doğusundan 0, 1, 2, 3 artarak 180 derece meridyenine doğru gider. Toplam 180 tane doğuda, 180 tane de batıda olmak üzere 360 tane meridyenimiz vardı. Yine sıfırın batısında da meridyenler artarak 0, 1, 2, 3, 60, 70, 180 şeklinde gider.
İki nokta gösterdiğimiz zaman diyelim ki A noktası 15 derece batı meridyeni, B noktası 20 doğu meridyeni, C noktası 30 doğu meridyeni olsun. Şimdi iki meridyen arasındaki meridyen farkı bulunur dediğimiz açıklamada aynı yarı kürede ise iki nokta birbirinden çıkarılmak suretiyle meridyen farkı bulunur. Örneğin B ile C arasındaki meridyen farkı ne kadar dediğimiz zaman C eksi B eşittir. Yani 30, 20, o da 10 derece meridyen farkı var demektir. Neden toplamıyoruz? Çünkü aynı yarım kürede olduğu için toplamıyoruz. Aradaki meridyen farkını bu şekilde buluyoruz. Tam tersi A ile B arasındaki meridyen farkı ne kadar dediğimiz zaman ikisi farklı yarı kürelerde olduğu için, yani A'dan başlangıç meridyenine 15 meridyen fark var. Başlangıç meridyeninden de B noktasına 20 meridyen fark var. İki nokta arasındaki. Aynı yarı kürelerde olsaydı çıkarma yapacaktık. Farklı yarım kürelerde olduğu için iki nokta arasındaki meridyen farkını toplarız. Yani A artı B 15 artı 20, o da 35 meridyen fark eder. Yine üçüncü nokta, bulunan zaman farkı sorulan nokta doğuda ise toplanır, batıda ise çıkarılır kavramını şöyle izah edebiliriz. Bu noktalar içerisindeki C noktasında her zaman yerel saat ileridir, daha doğudadır. O zaman C noktasındaki yerel saati bulabilmem için benim toplama yapmam lazım. Bu temel kavram önemlidir bu tür problemlerde. Zaman farkı bulunur. Bulunan zaman farkı 4 dakika ile çarpılır. Bulduğun zaman farkı doğuda ise toplanır, batıda ise çıkarılır.
Konuyla ilgili örnek problemlerimizi çözelim. Konuyu daha iyi anlarız. 60 derece doğu meridyeninde yerel saat 18.40 iken 20 derece doğu meridyeninde yerel saat kaçtır? Bu tür problemleri hızlı ve hatasız yapabilmek için alışkanlık haline getirmemiz gereken bir şekil var. Daha önceki bu şekli göstermiştik. Şekli artı şeklinde gösterdiğimiz zaman rakamları bunun üzerinde yerleştirdiğimizde hangi noktanın doğu, hangi noktanın batı kavramı olduğunu tespit ettiğimiz zaman saati bulmamız çok daha kolay olacaktır. 60 derece doğu meridyeni sıfırın doğusundadır. Yerel saat 18.40. 20 derece doğu meridyeninde yerel saat kaç? Şimdi 20 derece doğu meridyenini nereye yerleştireceğiz? 60 derecenin sağına mı yoksa soluna mı yerleştireceğiz? Meridyen konusunda sıfırdan itibaren doğuya ve batıya göre meridyen konusunda sıfırdan itibaren meridyenler doğuya ve batıya göre sıfırdan itibaren meridyenler doğuya ve batıya birer derece artarak giderdi. 0 derece bizim başlangıç meridyenimizdi. 20 derecede sıfırdan itibaren sağa doğru rakamları yerleştirmeye başladığımız zaman 20 derece doğu meridyeni. DM. Yerel saat soru işareti. 20 derece doğu meridyeni 60 dereceden daha geride olduğu için ya da diğer bir ifadeyle daha batıda olduğu için iki noktayı birbiriyle karşılaştırdığımız zaman 20 derece daha batıda olduğu için benim bulacağım yerel saat 18.40'ın altında olacak. Eğer 18.40'ın üzerinde bir rakam bulduğum zaman yapmış olduğum problem yanlış demektir. Her ne surette olursa olsun benim ilk buradan çıkaracağım sonuç 18.40'ın altında. Sonucu çıkardığım zaman cevap şıklarından 18.40'ın üzerinde var olan cevapları silerim. Şıkları 2'ye 3'e indiririm. İşlem basamaklarına geldiğimiz zaman ne demiştik? İki nokta arasındaki meridyen farkını buluruz. Aynı yarım kürede olduğu için iki nokta meridyen farkını bulabilmemiz için birbirinden çıkarırız. 60 derece eksi 20 derece doğu meridyeni çıkardığımız zaman 40 derece meridyen farkı vardır.
40 derece. İkinci işlem basamağımız 40 derece çarpı 4 dakika. Neden 4 dakika ile çarpıyoruz dediğimiz zaman iki meridyen arası 4 dakika. O da eder toplam 160 dakika. Saat ve dakikaya çevirebilmemiz için 1 saat 60 dakikadır. 160'ı 60'a böldüğümüz zaman o da toplam 2 saat 40 dakika eder. Bulmuş olduğum zaman dilimini 18.40 ile toplar mıyım, çıkarır mıyım? 20 derece daha batıda olduğu için 18.40'tan bulmuş olduğum zamanı 2 saat 40 dakikayı çıkarırım. Yok eğer nokta daha 60 derecenin daha doğusunda olmuş olsaydı 2 saat 40 dakikayı ben toplayacaktım. 18.40'tan 2 saat 40 dakikayı çıkardığımız zaman saat 16.00. Yani saat daha geride. Diğer bir konumuz yerel saatleri bilinen noktalardan meridyen bulma. Sorumuzda 60 derece batı boylamında bulunan bir noktada yerel saat 11.00 iken yerel saati 8.48 olan bir noktanın meridyenini buluyoruz. Daha önceki konumuzda yerel saati buluyorduk. Bu sefer yerel saati bilinen noktaların meridyenini buluyoruz. Yine her zaman olduğu gibi şeklimizi çizdiğimiz zaman şekil üzerinde ayrıntıları göstermek ve soruyu çözebilmek çok daha kolay olacaktır. 60 derece batı meridyeni başlangıç meridyeninden soldadır. Saat 11.12. 8.48'in olduğu yerde meridyeni soruyor bize. Şimdi 8.48'i şeklimizde nereye yerleştireceğiz? 60 derecenin sağına mı yerleştireceğiz? Yoksa soluna mı yerleştireceğiz? Saate baktığımız zaman 8.48 11.12'nin gerisinde olduğuna göre ben 8.48'i 60 derecenin soluna yerleştireceğim. Eğer saat 11.12 değil de 13 olsaydı, 12 olsaydı 60 derecenin sağına yerleştirecektim. Saat 8.48. Yani 60 derece 8.48'e göre daha doğuda ve saat daha ileridedir. O halde benim bulacağım meridyen 60 derecenin üzerinde olması gerekiyor. 60 derecenin altında olmayacak. Yani bulacağım meridyen benim 60 derecenin üzerinde batı meridyenlerini ifade edecek.
Çünkü meridyenler yine sıralamayı yaparken başlangıç meridyeninden itibaren batı meridyenleri sola doğru 0, 1, 2, 3, 60, 170, toplam 180 tane batıda vardı. 180 de doğuda vardı. İşlem basamaklarına geldiğimiz zaman önce iki nokta arasında zaman farkını buluruz. 11.12'den 8.48'i çıkarırız. İki nokta arasındaki zaman farkı bulunacaktır. Şimdi 12 dakikadan 48 dakika çıkmayacağına göre sol taraftan saatten 1 saat ödünç alırız. 10 olur. 1 saat 60 dakikadır. 12'nin üzerine topladığımız zaman 72 dakika yapar. 12, 8, 4, 6'dan 4, 2, 2 saat 24 dakika. Bunu da dakikaya çevirdiğimiz zaman 2 saat 120 dakika, 24 dakika ile beraber toplam 144 dakika zaman farkı var demektir. İki meridyen arası 4 dakika olduğuna göre 144 dakikadan kaç meridyen geçer? 144'ü 4 dakikaya böldüğümüz zaman o da toplam 36 derece meridyen farkı vardır. Şimdi 36 derece meridyen farkı olduğuna göre iki nokta arasında 36 derece meridyen farkı olduğuna göre 36 dereceyi ben 60 ile toplar mıyım? 60'tan çıkarır mıyım? Batı meridyenlerinde batıya doğru giderken rakamlar büyüyerek gittiğine göre benim bulacağım rakam 60 artı 36 derece, o da eşittir 96 derece. Bulduğum meridyen 96 batı meridyenidir.